Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin katlı otopark ve pazar alanı çalışmaları hız kesmeden devam ediyor. Bu alan çok kısa sürede vatandaşların hizmetine sunulacak.
Kepez ve Santral mahalleleri kentsel dönüşüm alanı içerisinde bulunmaktayız. Yaklaşık olarak üç bin beş yüz konutun bitirildiği ve iskan edilmeye başlandığı bu alanda pazar yeri çok büyük bir ihtiyaçtı. Başkanımızın bu ihtiyacın giderilmesi konusunda verdiği talimatla üç bin dokuz yüz metrekarelik bu alanda altı bin beş yüz metrekare bir inşaat yapılacaktır. iki yüz on pazarcı esnafımıza tezgah açma fırsatı tanıyacağız. yüz otuz adet de otopark bu alandaki otopark ihtiyacını giderilmesi için planlanmıştır. Bugünden itibaren altı ay içerisinde inşaat tamamlanacaktır. Yakın bir gelecekte Başkanımız Muhittin Böcek'in de katılımlarıyla temel atma törenini gerçekleştireceğiz.
Antalya için çalışıyoruz.